üç, iki,
üç, iki, bir.
Evet arkadaşlar, yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun. Herkese merhaba. Merhaba. Bugün biz kapı süsü yaptık.
Şöyle arkadaşlar.
Yeni yıl temasına uygun misafirlerinizin bayılacağı çok güzel süsler yaptık.
Birlikte yaparak hem de çok eğlendik. Ellerimiz birazcık silikonla yanmış <laughs> olabilir ama değdi mi? Bence değdi yani. Ben çok beğendim ya.
O zaman bunları nasıl yaptığımızı <laughs> görmek istiyorsanız izlemeye devam edin.
Hadi görüşürüz. O zaman başlıyoruz. Malzeme listelerimizde neler var Zeynep?
İki adet straforumları Betül serbest vermiş. Çok hızlı, çok hızlı.
Evet, bunları otuz liraya aldık. Arkadaşlar strafor yani ama.
Televizyondan çıkıyor bu. <laughs> Kurdalemiz var. Çok güzelmiş bu arada rengi.
Tabii bunları nereden aldım? Duy'dan aldım.
Evet.
Kazıklanarak geldi.
Betül'ü tek başına bir yere yollamak çok zor çünkü genelde <laughs> kazıklanıyor. Sana bir şey diyeyim mi? Aslında şöyledir. Betül normalde kazıklanmaz. Gıdada mesela Betül'ün arkasından alışverişe gidebilirsiniz. Kıyafette de öyle. Ama D I Y deyince Betül <laughs> kazıklanası geliyor.
Şöyle şeylerimiz var. Bunların tanesini on beş liraya aldım. Evet, kazıklandım ama çok tatlı değiller mi? <laughs>
Bir şey diyeceğim ama gerçekten kazıklanmamış olabilirsin. Ekonomimiz bunu <laughs> on beş lira yapmış olabilir.
Aynen öyle. Hatta kadın bu kadar alınca dedik ya bir şey soracağım. Yanlış almadınız değil mi? <laughs> Hani bunu alıyorsunuz ama mesela şunu da küçük almışsınız. Bunu random mı seçtiniz? Aslında evet, rastgele seçmiştim.
Yalnız elimde kaldı.
<laughs> Kardeşim ondan çok kıymetli lütfen.
<laughs> İlkini yapıştırdım, benimki hazır. <laughs> O zaman başlayalım.
Evet, o zaman hadi başlıyoruz.
Lütfen kopya çekmeyin.
Herkes kendi stilini yapacak. Jüri üyemiz de burada seçim yapacak. Kimin ne yaptığını da bilmeyecek. Başlıyoruz. Ben açıkçası şöyle kullanmak istiyorum Zeynep. Ben soft bir şey yapmak istiyorum. Bilmiyorum, sen jüt falan kullanmak istersin belki.
Peki. Ben boya aldım çünkü Betül'e karşı savaşınca her şey mübahtır dedik. <laughs> Kozalaklarım var minik. Söylemeyeceğim ya. Sürpriz olsun şimdi, kopya çekilir falan. İlk boyama işlemini yapıyorum çünkü kuruması lazım. Belki fikir olur. <laughs> Hani boyama yapacak.
Evet, biz de kozalak boyamaktan <laughs> başlıyoruz. Zeynep çok mantıklı düşünmüş. Benim aklıma gelmemişti.
Aklınızda bulunsun, eğer böyle boyama işleri varsa birkaç gün önden yapabilirsiniz. Çok pratik oluyor bence.
Arkadaşlar donmuş.
Su katalım. <laughs>
Arkadaşlar evet, e, bu kuruduğu için maalesef ki sprey boya yapacağım ve geleceğim birazdan. İnşallah güzel olur. Bu arada senin şeyler çok güzel gidiyor.
Ben bitirdim ve videoyu kapatabilirim. <laughs> Ben anlamadım ne yapacağımı. O yüzden jütle gideceğim. Akriliğe eğer fön makinesi tutarsanız çok kolay bir şekilde kuruyacaktır. Çok tavsiye etmiyorum ama acele D I Y'lar için birebir çözüm.
Evet, ben hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Kozalaklarımı altın rengine boyayıp geldim.
Çok güzel olmuş.
Bayıldım ben renklerine. Bir de bu renk chrome diye geçiyor. Evet, kedimiz de dışarıda miyavlıyor tabii. Almadığımız için.
Kendisi de D I Y'cıdır. Neden ben katılmadım? Ben şu an çeviriyorum kedi dilinden.
Ben daha çok soft böyle yapmak istedim. Şöyle görebilirsiniz. Arkadaşlar çok yorucuymuş bu. Böyle yapayım dedim ama yok yani.
Ben de jüt kaplıyorum bu arada.
Jüt de çok zor aslında ya.
Evet. Ya şimdi şöyle, bu aslında hayalimdeki değildi ama hayalimdekini çıkartmak için bir beş yüz lira falan yatırım yapmamız lazım. <laughs> D I Y'ın ucuzu makbuldür arkadaşlar.
Siz de özellikle yapabilmeniz için
Şimdi diğer türlü ben yapacağım etki edemedikten sonra evinde ne varsa alsın yapsın mantığındayım şu an. Aa, çok güzel yapıyorsun. Kıskandım.
gerçekten teşekkürler.
Aynen. Fikrini anladım şu an. Ee, diğer videomuz da biliyorsunuz ayna yaptık. Ve aslında çok beğenildi. Ben gelen yorumları okudum.
Yorumları okuduk arkadaşlar. Rafya Ayna Challenge'da. Çok mutlu olduk açıkçası. Bizi desteklediğiniz için ayrıca çok teşekkür ederiz. Çok güzel projeler geliyor. E, zaten bir sonraki videomuzda bunu anlayacaksınız. Çok eğlenceli bir video yaptık. Onu tabii zamanla gelince göreceksiniz. E, bizi takip etmeyi unutmayın. Hem sosyal medyamızdan takip edin. Yapmamızı istediğiniz şeyleri atın veya siz yapmak istiyorsunuz ama cesaret edemediniz. Cesaretliyiz, biz güçlüyüz, biz yaparız arkadaşlar. Evet, biz bunları tamamladık sonunda. Gerçekten çok zor bir...
Ve o kadar uzun sürdü ki yani bir yıl falan sürdü herhalde.
Hiç bitmeyecek sandım ama Zeynep'inki hiç hiç bitmeyecek sandım. Artık çok şükür ki bitti.
Süslemeye geçebilirim.
Süslemede çok güzel olacağına inanıyorum ben. Ben direkt başladım.
Ben ayağa kalkmak istiyorum ya. Jüte girişecekseniz biraz kalın halat falan kullanın, tavsiyemdir. O kadar da şık olmaz ama vaktiniz varsa hani ne bileyim on iki saat Muş'a falan <laughs> gidiyorsanız bence yapılabilir diğer türlü. Aynı arkadaşlar.
Bence de sen çok yanlış bir yola girdin. Ama bence güzel oldu Zeynep'inki. Jütü de ben zaten çokça görmüştüm. Çok da hoşuma gidiyordu açıkçası. Ama o topa girmek istemedim ben. Biraz zor çünkü. Eli hızlı olmasına rağmen seksen saatte falan bitirdi.
Aynen.
Tebrikler.
Bayağı seksen saat bence <laughs> az.
Kapı süsleme işi çok zevkli bir şeye benziyor. Ee, nasıl olur, nasıl biter, hiç yapabilir miyim falan diye biraz tereddütlerim vardı. Ama şu an süslerken çok hoşuma gitti. Zaten bu projeyi Zeynep söylemişti. Bence kapı süsleme yapalım. Hem de yeni yıl için konsept olur diye. Yeni yılda komşularınız, arkadaşlarınız size gelecek. Zaten bir evin girişi çok önemlidir. Değil mi Alfacığım? O yüzden de kendiniz de yapabilirsiniz bizim gibi. Veya bizimkini satın alabilirsiniz.
Şık bir kurdele istiyorum. Hani yapıyorlar ya.
Nasıl yapılıyor?
Kim? Max şöyle bir şey.
Ben benimki gibi olmuş.
Bence kendini tekrardan yap çünkü ben becerememişim belli ki. Şimdi arkadaşlar rakibimize de yardım etmememiz <laughs> gerekiyor.
Biz rakibiz.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Arkadaşlar bu otları nereden topladık? Bahçeden topladık.
Bahçemizden.
Evet, şu otları da getirdim. Benimki biraz daha soluk. Soluk yapmak istiyorum.
Betül, yani seninki nostaljik gibi bir şey olmuş. Güzel olmuş.
Aynen, ben daha böyle kurumuş otlarla yapmayı yani umarım beceririm. Beceremedi. <laughs> Oh.
Nasıl?
Zeynep bağ bahçe düzmeye başlamış.
Artık
Şunları sonradan budayacağım muhtemelen. Şu an biraz karmaşık görünmüş olabilir. Emin değilim nasıl yapacağımı ama bir şekilde hallederiz. Hoşuma gitti. Evet. Zeynep'ten biraz kopya çekelim. Yapabileceğimiz kopya falan varsa. <laughs> Ben şurayı da böyle yapacağım. Tam karşısına. Kırmızı mı kullandım?
ikisini de.
Kırmızıyı aldım da. Bu yüzden hak ettiğini düşünüyorum.
Evet, şimdi jürimiz geliyor oylamaya. Çok heyecanlıyım. Hangimizi seçecek acaba? Göreceğiz.
Umarım beni seçer. Geçen sefer gibi yenilmeyi istemiyorum.
Yine karar vermem gereken bir an. Çok zor olmayacak bu sefer. Gerçi geçen sefer de çok zor değildi ama. Şunu çok beğendim. Belki şuraya son bir düzeltme yapılabilir. Bu da güzel aslında. Bunda hoşuma giden şey burada aynı bir yüz gibi yani süslerin aşağıya toplanması hoşuma gitti. Ancak hani burada bazı iplerin böyle üst üste çıkması eksi bir not olarak düşebilir. Bunda da sanki şuraya bir şey daha gerekir mi gibi diye düşünüyorum. Hoşuma giden şey ise burada beyaz kağıt rafyanın kullanılması e, daha çok hoşuma gitti. Ayrıca renklerin ve kozalakların, yani birden farklı rengin e, beyaz üzerine oluşturduğu kontrast e, güzel olmuş. O yüzden ben bunu seçiyorum.
Çok mutluyum.
Maalesef yenildim. Bu yüzden ağlayarak günlüğüme yazmaya gidiyorum bunu. <laughs>
<laughs> Ablacığım annen yenildi. <laughs>
Evet arkadaşlar, yenildik. E, duygularımı anlatmak çok zor.
Ben çok mutluyum şu an.
Evet. Bu arada kendim oylayacak olsam gerçekten Betül'ünküne oy verirdim.
Arkadaşlar ben de Zeynep'inkini sevdim açıkçası. Çünkü çok sade olmuş. Şunu kesin götürürler. <laughs> Ben bunu koysam diğer gün yok yani.
<laughs> Aynen. Buna para ediyor bu derler götürür.
Götürüp satarlar bir de. Ama bunu götürmezler.
Evet.
<laughs> Şaka yaptım tabii. Bunu götürürler. Fakat e, muhitten dolayı yani burası cozy.
Götürmezler ama arkadaşlar ben bunu yine götürürsem burada. <laughs> Ben bunu derim ki şöyle bakarım. Bu eve yılbaşı gelmiş derim.
Ya bence ikisi de çok güzel oldu. Zeynep'in tarzı farklı oldu. Benim tarzım farklı oldu.
Böyle iki adet çok güzel kapı süsü yaptık. Bunları satın almanız için linki aşağıya koyacağız.
Ben aslında bunu satmak hiç istemiyorum.
E, merak etmeyin, ben Betül'ünkini de satacağım. <laughs> Satın almak istiyorsanız linke tıklayıp e, Betül'ünkine ya da benimkine ya da ikimizinkine satın alabilirsiniz.
O zaman mutlu yıllar dileriz tekrardan.
Bir diğer videoda görüşmek üzere.
Bye.
Bye. Yeni yılın sağlık, sıhhat, mutluluk, afiyet. Sağlıkla sıhhat aynı aslında. <laughs> Afiyet getirmesi dileğiyle <laughs> mutlu yıllar dileriz.
Mutlu yıllar.
<laughs> Bilerek yapıyorsun. <laughs> Kafa kapandı dedi.